Ekranların farklı rengi hayatın renklerinden hepinize merhabalar değerli izleyenler. Bugün yine çok değerli bir konu ağırlıyoruz. Yanımızda Reva grubunun solisti Hüseyin Kasap var. Sevgili Hüseyin, hoş geldin, nasılsın?
Merhabalar, hoş bulduk. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasıl?
Çok teşekkür ediyorum. Lomi'nin bu güzel atmosferinde buluştuk. Seninle çok güzel bir sohbet gerçekleştireceğiz. Uzun zamandır aslında benim yapmak istediğim bir sohbetti. Keşke tüm ekip arkadaşlarınla yapabilseydik ama...
Keşke, keşke gelemediler bugün onlar. Temsilen tüm ekibi burada ben bulunuyorum.
Evet.
Sohbeti benimle yapıyoruz bugün.
Ne güzel, ne mutlu bizlere. Çok uzun zamandır sizin sahnelerinize zaten şahitlik ediyorum. Çok da eğleniyorum ve çok da eğleniyoruz aslında halkımız olarak ama böyle hani geçmişe gidecek olursak Grup Reva kurulmadan öncesi de var sizin için.
Hı hı. Ne mutlu bize.
Biraz o noktalardan başlayarak Grup Reva nasıl kuruldu? Anlatır mısın bizlere?
Grup Reva'yı biz bayağı uzun seneler önce kurduk diyebiliriz. Aslında ilk ismimiz Reva da değildi.
Evet.
Hayra Alamet çıkmadan önce bir isim değişikliği yapalım falan filan dedikten sonra Reva olduk. Onun bir öncesi de var. Liseden mezun olduktan sonraki sürecimizde, yani 2016 yılında falan ben grubun gitaristi Yaşar'la tanıştım. Öyle bir şeyler yapalım birlikte hedefiyle bir konuşmamız oldu. Ondan sonra tüm ekiple buluştuk. Kaynaştık. İlk ismimiz 90+5 olarak müzik yapmaya başladık. Bir şekilde sahnelere çıkmaya başladık. Sonra dedik ki üretimlerimizi başlatmamız lazım. Çünkü biz farklı bir yol çizmek istiyoruz müzik sektöründe kendimize. Daha büyük kitlelere şarkılarımızı ulaştırıp dinletmek istiyoruz. Derken Reva oluşumu ismi meydana geldi. Ondan sonra büyüdük. Yeni şarkılar türettik, ürettik. Yeni isimlerle tanıştık. Bu yolda ilk karşımıza çıkan abimiz Emre Pehlivan bize ilk başta çok büyük ön ayak oldu. Biraz farkındalığımızı artırdı diyebilirim bu üretim konusunda. Sonra Reva olduk. Üretimlerimizi yapmaya başladık. Şu anda da yaklaşık 2 hafta önce yeni bir parçamız çıktı, Bıraktım İşte. Onunla beraber üretimlerimize devam ediyoruz. 2016'dan beri aktifiz birlikte.
Evet. Şimdi 90+5 ilginç bir isim. Reva da çok ilginç bir isim. İsim Babası ya da annesi kim acaba? Ben merak ediyorum.
Şimdi 90 artı 5 bizim için böyle son dakika konulan bir isimdi aslında. Oradan biraz 90 artı 5. İlk konserimizi ayarladık. Tarihi belli. Çıkacağımız sahne yeri, konumu belli. Çalacağımız şarkılara kadar belli yani artık. Ama fotoğraf var, her şey var. Afiş yapılacak, isim yok.
İsim yok. <laughs>
<laughs> Dedi ki ne yapacak falan derken mekanın sahibi dedi ki 90 artı 5 falan derken 90 artı 5 ismini koyduk. Öyle bir süre devam ettik. Güzel ve keyifli bir dönemdi. Yani
Şimdi artı 5'i anlayabiliyorum gibi. Hani 5 kişiydiniz.
evet, 5 kişiydik o zaman, evet.
90 nereden geldi?
Yani işte son dakika şey oluyor ya, futboldan falan gelen bir şey.
Oradan.
<laughs> Yani çok da alakası yok gibi.
<laughs> Çok güzel. <laughs> Çok güzel.
90 artı 5'e kaldık vibe'ında bir şeydi. Derken 90 artı 5 öyle isim kondu. Güzel bir yıl, güzel bir süreç geçirdik aslında, orada da birçok şey öğrendik. Tabii ki liseden çıktık ve artık olgunlaşmaya doğru giden bir gruptuk. Ama 90 artı 5'te biraz teenage bir isimdi bizim için.
Evet.
Bir yere kadar dayanabildik 90 artı 5 ismine.
<laughs>
Yaptığımız şarkı Emre Pehlivan'la ilk birlikte yaptığımız şarkı. Dedik yani Hayra Alamet'i aslında biz ilk çıkacağımız parça Hayra Alamet'ti. Fakat Avare çıktı öncesinde ilk.
Evet, hatırlıyorum.
Emre Pehlivan'la oturduk, işte dedik yani bu şarkı Hayra Alamet isminin yanına baktığımızda 90 artı 5 çok uyumlu gelmiyor yani. Bir de birazcık daha olgunlaştık artık. Dedik daha yerinde bir isim bulalım.
Daha profesyonelce hareket etmek istediniz.
Evet, kesinlikle özetle tabir bu diyebiliriz. Yaşar dedi ki, sorumuza gelecek olursa, Yaşar dedi ki Reva ismini sundu.
<laughs>
Birçok isim sunuldu herkes tarafından. Birçok şey konuşuldu. En son Yaşar dedi ki Reva'yı mı denesek? A dedik. Güzel geldi kulağa. Basit.
Anlamı ne?
Yerinde uygun demek aslında Reva. Biz de dedik ki çok anlamı da çok iyi. Çünkü 90 artı 5'in yerine uyabilecek bir şey arıyoruz aslında biz.
Evet, tam size göre.
Aslında 90 artı 5'iz de çünkü. Enerjimiz yüksek, sahnede çok eğleniyoruz, keyif alıyoruz. Yani o ne kadar olgunlaşsak da o enerjimiz yüksek yani. Onun yerine gelebilecek bir isim Evet.
Level atlamanız gerekiyordu, böyle oldu.
Reva'ydı hepimizce. Reva olduk.
O günden sonra ne mutlu ki Reva olduk. Şu ana kadar yaptığımız her şeyi çok büyük keyifle, çok büyük bir özenle dinleyiciye ulaştırmaya çalışıyoruz.
Ne güzel, ne mutlu sizlere.
Umarım dinleyiciler de aynı fikirdedir. Yani yapmaya çalıştığımız şey onlara ulaşıyordur. Reva böyle Yaşar <laughs> ismi buldu diyebiliriz yani özetle.
<laughs> İsim babası olmuş.
Evet, isim babası.
Peki Avare ile bir yolculuğa çıktınız.
Evet.
Hayra Alamet hemen ardından geldi ki ilk aslında o çıkacaktı.
Evet.
Mevsimsel bir değişiklik mi oldu? Neden hani bir yer değişikliği oldu? Hayra Alamet'le çıkacaktınız da Avare ön plana çıktı.
Şimdi şöyle, yine uzun uzun konuşacağım bir soru oldu aslında. Çünkü derin bir süreçti bizim için. Avare hesapta yoktu hiçbir zaman. Yani üretilmiş bir şarkı değildi. Hayra Alamet üretildiğinde tam olarak öyle oldu.
90+5 gibi oldu o da. <laughs>
Özetlediniz aslında anlatacağım şey tam olarak öyle oldu. Hayra Alameti yapım sürecimiz bizim için çok uzun bir süreçti.
Çok meşakkatli.
Daha yeni çocukluktan çıkmış, profesyonel işler yapmaya odaklı ama hiçbir şey bilmeyen 5 kişiydik. Bizim yanımızda Emre Pehlivan vardı yine o zaman.
İyi ki.
İyi ki ona da buradan selamlarımı ileteyim, sevgilerimi ileteyim.
<laughs> Sevgilerimizi, selamlarımızı iletelim.
Halen daha birlikteyiz. Sabah kalkıp birlikte spora gittiğimiz bir birlikteliğimiz var artık. Emre Pehlivan yardımlarıyla, Olgaç Öke'nin yardımlarıyla, etrafımızdaki arkadaşlarımızın yardımıyla, ailelerimizin yardımıyla bir klip çektik. Ve bu klibi çekerkenki amacımız KKTC standartlarında yapabileceğimiz en iyi şeyi yapabilelim.
Hatırlıyorum klibi.
Yani prodüksiyonundan her şeyine, eskrimciler dahi klipte yer aldı. Ama bunun yaratılma süreci yaklaşık bir sene sürdü. Ve şarkı bittiğinde, klip elimize geldiğinde artık yazın içerisindeydik.
Evet, tam düşündüğüm şey olmuş o zaman.
Evet, dedik ki yani bu şarkı yaz için değil. Ama biz şarkı yapmamız lazım artık dedik. Avare'yi bir ay içerisinde üretip klibini çektik. Evliya, Hüseyin Evliya ile birlikte orada. Ve Avare çıktı ilk etapta. Avare bizim için çok keyifli bir parça. Evimizde oturduk, kayıtlarını yaptık falan filan derken ürettik bir anda, bir ayda. Halen daha çok keyifle çalıyoruz.
Evet, herkes de size eşlik ediyor.
Sonrasında aynen öyle. Hiç beklemediğimiz bir şekilde büyük, güzel bir tepki aldık dinleyicimizden. Çok sağ olsunlar. Arkasına bir, yani şöyle söyleyebilirim Hayra Alamet için ben şahsi fikrimi. Bir Baba gibi, bir dede gibi olacak artık büyüdüğünde Reva'nın şarkıları, listesi büyüdüğünde Hayra Alamet'e dönüp baktığımızda ah, yani bu bizim yarattığımız kült bir parça olur ümidindeyiz. İnşallah da bunu başarırız. Bizim için heyecanlı oldu Avare'yi yaratmak, üretmek. Emre Pehlivan'ın da dediğim gibi beste konusunda bizi desteklemesi bize profesyonelleşme anlamında büyük bir ivme kattı.
Katkıları var.
Şu anda birlikte Bıraktım İşte yaptık. Orada da Erkem'in dayı prodüserliğini üstlendiği parçanın. Söz yazarlığını Ahmet Tanur Ballı, grubun bas gitaristi. Aranjede ekip olarak yer aldık. Yine Erkin izleri var. Herkese, hepsine buradan yani fırsat varken teşekkür edeyim. Şu an Bıraktım İşte dinleyicilerle buluştu. Daha da birçok parçamız var. İnşallah dinleyicilerle buluşacak olan.
Evet. Bıraktım işte nasıl bir şarkı? Tam mevsimine uygun böyle geçiş dönemindeyiz ya, hani bahara henüz böyle merhaba demeye çalışıyoruz, bir kışı yaşıyoruz, <laughs> bir yazı yaşıyoruz ama nasıl bir şarkı Bıraktım işte?
Evet. Aslında keşke Ahmet burada olsaydı ki bize sözünü yazdığı için daha derin anlamını anlatabilseydi.
O anlatsaydı bize.
Benim için Bıraktım İşte aslında sizin söylediğiniz gibi bir şey. Baharı artık, yani kışı bıraktık, kötü şeyleri belki ya da düşünmek istemediğimiz şeyleri bir kenara attık ve artık yazın neşesini, güneşin güzelliğini, havanın güzelliğini tadabileceğimiz ve bunu tadarken bize eşlik edebileceğini düşündüğümüz bir parça.
Sıkıntıları geride bıraktık.
Evet, bıraktık işte.
Bahara, yaza merhaba deme şarkımız belli oldu o zaman.
Kesinlikle öyle oldu.
Ne güzel. Şimdi Avare ve Hayra Alamet gerçekten dillere dolanan, plesenk olmuş şarkılardan ikisi. Bunu başarabilmeniz gerçekten çok önemli. Bunu başaran gruplarımız var zaten ülkemizde ve onlarla beraber çok iyi bir ivme yakaladınız. Hani en genç gruplardan birisiniz şu anda bildiğim kadarıyla ve kesinlikle ben sizi en baştan beri çok destekliyorum, biliyorsunuz zaten.
Evet. Yani üretim yapan sanırım.
Her zaman sahnelerinize gelmeye çalışıyorum, sizi dinlemeye çalışıyorum ve orada sizi dinleyenlerin ne kadar keyif aldığını da görebiliyorum.
Teşekkür ederim.
Bunu başarabilmek, o enerjiyi tutturabilmek çok önemli.
Evet, kesinlikle.
Siz bunu en iyi şekilde yapıyorsunuz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Bazen zor olsa da bunu yapmak işimizden çok keyif alıyoruz. Aslında ben yaptığım şeye, ya özellikle kendi adıma konuşacak olursam, yani solist olarak Yaptığım şeye asla iş olarak bakmadım. Reva'yla birlikte yaptığımız şeye. Bu bizim hayattaki sanırım amacımız, var olma şeyimiz, gücümüz.
Evet.
Yani bundan keyif alıyoruz. İnsanları mutlu etmekten, duygularımızı onlarla paylaşmaktan.
Duygulara tercüman oluyorsunuz.
Kesinlikle. Onlara dokunabilmekten keyif alıyoruz. Bu yüzden de sanırım o enerjiyi karşıya aktarabildik bugüne kadar. Bu yüzden de Reva zaten bu kadar zamandır birlikte.
Hayra Alameti duyduğum zaman böyle Emre Altuğ'un Aşkı Kıyamet tarzında bir hani o boyutta bir şarkı gibi geliyor bana.
Evet.
Değil mi?
Aslında evet, yani şimdi siz söyleyince geçen hafta da söylediğiniz şarkıyı sahnede çaldık. Ve baktığında hissiyatlara tabii ki yani Hayra Alamet bizim parçamız.
Değil mi? Çok benziyor. O aldığınız haz
Ama haz olarak birbirine yakın. İnşallah aynı seviyede bir noktada olur günün sonunda Hayra Alamet'te.
kesinlikle olacağını düşünüyoruz.
İnşallah.
Bıraktığım işte de önümüzdeki günlerde belli ki dilimize dolanacak şarkılardan biri olacak. Radyolarda bol bol çalacağız, dinleyeceğiz. Ama şimdi grubun tabii diğer üyelerini de hani burada ağırlamak isterdik. Onlarla da sohbet etmek isterdik.
Evet.
Sevgilerimizi gönderelim kendilerine. Hani sahnede bolca onlarla beraber eğleniyoruz. Hepiniz çok başarılısınız. Nasıl bir araya geldiniz merak ediyorum. Hani o 90 artı 5'lik kısım, o 5'lik kısım nasıl bir araya geldi? Enerjiler nasıl tuttu bu kadar?
İnanın biraz tesadüf da denilebilir buna. Ben aslında yani orta 2'den beri sahneye çıkmaya başlayan bir gitaristim. Yani solist de değildim. Bir anda solist olduğum bir süreç oldu benim için. Free Zone vardı. Yani yarışmalara katılırdık lisedeyken.
Evet, şarkı yarışması.
Bu yarışmalara katıldığımız zaman ben bir izleme şansı buldum dışarıdan. Yani benimle aynı şeyi yapmaya çalışan, benimle aynı yaşta birçok insan karşımdaydı aslında. Birçok kişiyi de seçebilirdim. Ya da birçok kişi içerisinden birileri de beni seçebilirdi. Derken aslında birbirimizi seçmiş bulunduk Reva'yla. Yani Yaşar, Ahmet ve Batu'yla aslında.
Ne güzel.
Çünkü onlar aynı okuldaydı. Ben ayrı bir okuldaydım. Yaşar'la ben bir iletişim kurdum. Yaşar'la da ikimizin babası aynı iş yerinde çalışır bulundu.
<laughs>
<laughs> Kıbrıs küçük bir yer zaten.
Evet.
Bildiğiniz gibi. Yaşar'ın babasıyla benim babama bizim çocuklar böyleymiş dediği bir süreç oldu. Sonra Yaşar'la ben yazıştım. Böyle böyle bir şeyler yapalım mı derken Ben aralarına katıldım sonradan. Ve dedik ki biz ne yapmak istiyoruz aslında özette.
Bir hedef belirlediniz kendinize.
Evet, biz üretmek istiyoruz ve yani Kıbrıs'ı, ülkemizi sanat açısından Türkiye gibi daha büyük bir havuzun içerisinde temsil etmek istiyoruz. Yani bunu başarabilmek çok kolay bir şey değil. Bunun da farkındayız.
Hı hı.
Herhangi bir destek aldığımız bir nokta da yok açıkçası. Kendi kendimize, kendi çabalarımızla kendi desteğimizi oluşturmaya çalışıyoruz. Keşke yani bir destek alabilsek tabii ki. Maalesef ki yok. Ben bunu burada söylemekten de açıkçası çok keyif almıyorum. Ama söylemek zorundayım.
İşin gerçeği de bu.
Söylemek zorundayım. Ben alamadıysam, Reva alamadıysa bu desteği, benden sonra bu amacı benimseyen sanatçı, yani müzik de değil sadece, sanatçı tüm kişileri belki bir noktada alabilmesine olanak sağlarım bunu söyleyerek. Bilmiyorum. Ama söylemeliyim bunu diye düşünüyorum her yerde, her şekilde.
Hı hı.
Olabildiğince düzgün bir şekilde. Umarım birilerine ulaşır.
Evet.
Yani bu hedef doğrultusunda buluştuğumuz için hepsimiz, dördümüz, şu an dört kişiyiz. İlerliyoruz, ilerlemek istiyoruz. Daha çok şey yapmak istiyoruz. Ne kadar zor olsa da başarmak ve bunu bilsek de gitmek istiyoruz üzerine. Bunu yapmazsak çünkü ilerleyen yaşımızda keşke demek istemiyoruz. Yani belki 20 sene sonra dönüp baktığımızda denediydik baylar. Yani gerçekten elimizden geleni de yaptıydık. Demek isterik sadece. Ama keşke şunu da yapsaydık demek istemiyoruz. Bence bu hedefi benimseyen sanatçı arkadaşlar varsa ve bu programı izliyorsa keşke demeyecekleri her şeyi en doğru şekilde yapsınlar. Yani bu tavsiyeyi verebilirim.
Keşkeler zaten yaptıklarımızdan çok yapmadıklarımızda kalıyor, değil mi?
Kesinlikle.
Bu yüzden elimizden geldiğince keşke dememek adına her şeyi yapmak lazım. Aklımızdan geçen, gönlümüzden geçen ne varsa doğru bildiğimiz yolda yapmamızda hiçbir sıkıntı yok.
Kesinlikle.
Bir 20 sene sonra hani pişman olmamak adına çok doğru bir noktaya parmak bastın.
Kesinlikle öyle. Pişman olmamak adına.
Gerçekten evet, çok önemli. Bir de hani son dönemlerde yine Türkiye'deki yarışmalara katılım da başladı. Sizin böyle bir düşünceniz var mı? Hani O Ses Türkiye gibi büyük bir platformda yer almak ister miydiniz mesela?
Bu fırsat daha önce karşıma geldi. <laughs> Hatta bu fırsatı benden habersiz annem <laughs> yaptı. Yani
Annesi bu arada çok muazzam bir kadın. Ona da sevgilerimizi gönderelim.
kesinlikle.
<laughs>
Kesinlikle. Annem benden habersiz başvuru yapmış O Ses Türkiye'ye. Ama o zaman okulum çok yoğundu ve gerçekten akademik kariyerimi çok önemsediğim bir süreçteydim. Eğer bırakıp gitseydim bir şey başarır mıydım emin değilim. Çünkü yeteri kadar tecrübeli de değildim. Ama iyi ki gitmedim dediğim bir platform oldu benim için.
Evet. Şimdi peki aynı durum söz konusu olsa yine gitmezsin.
Şimdi olsa yine gitmem.
Neden?
Şimdi olsam yine gitmem. Çünkü ben birazcık daha müzik piyasasının biraz bağımsız olması
Orada belli kalıpları sokuyorlar çünkü sanatçıları, değil mi?
konusundayım. Yani bu konuda fazla yorum yapamayacağım.
Ama gidenlerden duyduğumuz kadarıyla böyle.
Çünkü gidenlerden duyduğum kadarıyla evet öyleymiş. Herhangi bir kontrol altına alma veyahut da başkasının istediği şekle bürünme eğiliminde değilim artık. Aynı şekilde Reva da değil.
Hı hı.
Yani zaten herhangi bir programa, yarışma programına katılsam daha çok bireysel olarak katılmam gerekecek olan bir program. Ben bireysel olarak hareket etmek isteyen bir müzisyen değilim şu an, şahsen konuşacak olursam. Çünkü ben Reva ile birlikte var oldum. Reva ile birlikte var olacaksam olacağım.
Ne güzel.
Tabii ki bireysel olarak müzik kariyerimde birçok şey yapmak istiyorum. Ama ne yaparsam yapayım bireysel kariyerimde hepsi Reva için yapılacak olan şeyler olacak. Yani sahneye çıktığımda Reva ile birlikte sahneye çıkmış olacağım. Yani tek amacım ve isteğim budur. O yüzden de herhangi bir program, yarışma beni bu konuda destekler mi? Açıkçası pek emin değilim. Beni destekleyecek olan şeyin ve Reva'yı aynı şekilde destekleyecek olan şeyin üretimimizi en iyi şekilde yapmak ve en iyi şekilde insanlara ulaştırmak olduğunu düşünüyorum.
Yani en azından Türkiye müzik piyasasına bir şekilde adım atmak istiyorsunuz ama yarışmalarla değil.
Kesinlikle hayır.
Anladım bu.
Aynen öyle. Kesinlikle hayır. Çünkü yaptığımız işin seviyesinin profesyonelliğine inanıyoruz aslında biz şu anda. Hayra Alameti yaparken o kadar inanmıyorduk diyebilirim belki de hatta, yani karşılaştırma yapacak olursam. Ama oradan, Avare'den, Hayra Alamet'ten, İhanetten, Bu Yana'dan, Şeyma'dan işte sonra Birçok şey öğrendik, birçok şey noktada geliştik. Gerek kayıt alma konusunda, gerek Reva'nın ismini duyurabilme konusunda, reklam konusunda birçok şey öğrendik. Halen daha da öğreniyoruz. Ama sınırları nasıl aşılması gerektiği konusunda halen daha tecrübesiziz. Bu sınırları aşmayı, şu anda kapıyı zorlamayı ve buradan çıkmayı istiyoruz. Bunun için uğraşıyoruz. Kıbrıs'ta olmaktan çok keyif alıyoruz. Kıbrıs'taki insanlarla birlikte bir şeyler yapmaktan büyük keyif alıyoruz. Onlarla birlikte büyüyerek Kıbrıs'ın ve Kıbrıslı sanatçıların ne yapabileceğini Türkiye'de göstermek istiyoruz.
Evet. Çok da güzel bir hedef.
Evet.
İnşallah bunu başarırsınız. Ben ve tabii ki biz aslında halk olarak size çok inanıyoruz. Çok güzel bir yolculuğa çıktınız.
Teşekkür ederiz.
Yolunuz açık olsun. Çok başarılısınız.
Çok sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Bu güzel programda benimle sohbet ettiğin için de sana ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz bizi konuk ettiğiniz için.
Reva grubu olarak.
Arkadaşlarım adına da çok teşekkür ederim. Reva adına da. Bir dahakine inşallah hep beraber görüşürüz.
İnşallah böyle hep beraber hatta canlı canlı da müzik keyfine varırız. Ne dersin?
Neden olmasın?
Neden olmasın?
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim sevgili Hüseyin. Çok sağ ol. Evet değerli izleyenler, bugün adına Hayatın Renklerinde sona geldik. Yeniden görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.
Siz bizi koyudan ibaret sandınız ama 20 ürünümüzden sadece bir tanesi koyu. Geriye kalan tüm ürünlerimiz medium ve medium dark.
Doktor Emine, bana iyi bak. Kredimi çektim, mesele sağlık sıhhat. Bir orta masa, bir de kanepe, buzluk ve de klima varsa tüm ihtiyaçlar tamam. Okul taksidi vız gelir bana, okusun çocuklar, Nearest Bank yanımda. La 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 la.
La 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 la. La la. Koltukları bile amma rahatmış.
Uyuya mı kaldınız Derviş Bey? Az önce gördüğünüz rüya var ya, bir imzayla hepsi gerçek oldu.
Kafanızı meşgul eden meselelerin neler olduğunu çok iyi biliyor, günün her saati sizlere uygun çözümler bulmak için çalışıyoruz. Nakit ihtiyacınız için düşük faiz oranlı Nearest Bank ihtiyaç kredisiyle hayatınızı kolaylaştırabilir, hesaplı sağlık sigortası hediyesiyle sağlıkta da kazanabilirsiniz. Hızlı onay, düşük faiz, taksit erteleme özellikleriyle ihtiyaç krediniz, ihtiyaçlarınıza çözüm, size kazanç sunuyor. Ne güzel şey düşünülmek. Nearest Bank.
Kardeş bir sade kahve be. Nedir bu ama bu? Mouse'a layık bir şey. Daha hafif bir kahve yoktu.
Abi yok, sen bana güven. Ozart'a kavrulmuş bu. Dene bak, başka bir şey içemeyeceksin sen de.
Acaba nasıl tadı? Vallahi beğenmezsem yaktım seni sen. İnşallah bu da öbürleri gibi acı değildir. Güzelmiş be Sami, sağ ol.
Eşsiz aroması ve yumuşak içimiyle, kahve keyfinin en özel haliyle, yumuşak içim sevenler için Oza Kahve.
Sami, kalk be bir tane daha yap abi. Vallahi harika bir şey ya. Vallahi. Hadi.